Kıvançla Keyif.
Her ortama ayak uyduruyordu ve hiçbir şekilde sorun çıkarmayan, her şeye ayak uyduran ve her şeye hoşgörüyle bakan bir insandı. Bugün onu burada yolcu ediyor olabilmek çok tarifi zor bir andayım.
Pardon, siz kimsiniz dedik. <laughs> Sıfır bir şarkıyla.
Peki. Ve yeni yapılacaklara da bence pencere ve yelpaze açtığını düşünüyorum.
Bazı şeylerini izlemiştim filmin ve o zamandan fikir çok ilginç gelmişti. Yani
Evet, özledik.
Gecelerde karşılaşıyorduk eskiden, şimdi çok karşılaşamıyoruz.
Çok çıkmıyorum çünkü eskisi kadar geceleri. Onun için karşılaşamıyoruz ama bu sene inşallah daha fazla çıkmaya başlayacağım.
Hollywood'da yarışıyor diyebilirim Türk sineması.
Evet, gerçekten çok az kaldı. Şu anda hamileliğin son günlerdeyim.
Fortuna TV, ben senin bildiğin kanallardan değilim. Fortuna TV, but not the type of TV that you think I am. Fortuna TV, medya habersi, ünlüler, kültür, sanat, sinema, moda, güzellik, müzik, spor, alternatif yaşam, televizyon.
Türkiye'nin ilk dijital televizyon kanalı.
Senin oynamanı isterim dedi. Ama öyle bir şey yapılmadı zaten. O kadar uzun yaşadı ki film milim yapmaya gerek. <laughs> Ben yaşlandım.
Manevi annem, dostum, arkadaşım, sırdaşım. Gittiğim her yerde, her festivalde birlikte gidiyordum onunla birlikte. Orada gittiğimiz yerlerde çocukla çocuk, gençle genç, büyükle büyük, yaşıtıyla yaşıt oluyordu. Her ortama ayak uyduruyordu ve hiçbir şekilde sorun çıkarmayan, her şeye ayak uyduran ve her şeye hoşgörüyle bakan bir insandı. Bugün onu burada yolcu ediyor olabilmek çok tarifi zor bir andayım. Ben teker teker onu anlatmaları için çok yakın arkadaşları, dostları, ailesi burada. Öncelikle sevgili İrina'yı sahneye almak istiyorum. Annesi hakkında.
Sevgili seyirciler, bu akşam çok önemli bir filmin galasındaydık. Tehlikeli Bölge. Yönetmenliğini sevgili Ramazan Ekmekçi'nin, yapımcılığında sevgili Serkan Semiz'in yapmış olduğu ve Türkiye'de ilk bilim kurgu filminin galasındaydık. Çok enteresan bir filmdi. Yaklaşık 2 saate yakındı. Beni acayip etkiledi. O Çanakkale Savaşı dönemlerinde 1920'lerde, 1922'li yıllardaki dönemi anlatıyordu. Ve çok enteresandı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Önümüzdeki günlerde vizyona giriyor. Gişesi bol olsun. Başarılar.
Kıvançla Keyif, sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler.
Sevgili seyirciler, Fortuna TV ekranlarında Kıvanç'la Keyif programındayız ve şu an Türkiye'nin en önemli anchor woman'larından sevgili Saba Tümer bizlerle.
Teşekkür ederim. Merhaba, ne haber, nasılsınız?
İyidir valla, özledik sizi.
Evet, özleştik.
Gecelerde karşılaşıyorduk eskiden, şimdi çok karşılaşamıyoruz.
Şimdi çok çıkmıyorum çünkü eskisi kadar geceleri. Onun için karşılaşamıyoruz ama bu sene inşallah daha fazla çıkmaya başlayacağım.
Program muhteşem gidiyor.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Evdeyken sanki daha bir farklıydı, böyle oturuyordunuz pijamalarla falan, o konsept çok güzeldi ama ekranda da şu an muhteşem gidiyor.
Evet, o çok rahattı, aynen. Sağ ol, çok mersi.
Var mı yeni döneme bir farklılık, bir hazırlık?
Farklılık yok ya, bildiğimiz bir yerden devam edeceğiz. İyi yani, hani aynı şekilde devam etmeyi düşünüyorum.
Süper. Peki onun haricinde yaz tatili nasıl geçti?
Yaz tatili güzel geçti. Gittik deniz, güneş, tatil, keyif yaptık, geldik.
Bir de bu akşam ilk defa Türkiye'de gerçekleşecek olan bir bilim kurgu filmi var.
Evet, çok heyecanlıyım. Aynen, tarihi bir bilim kurgu. Çok heyecanlıyım. Bekliyorum bir an önce içeri geçelim ve seyretmeye başlayalım diye.
Hadi bakalım, o zaman iyi seyirler ve başarılar diliyorum.
Çok mersi size de.
Tehlikeli Bölge filminin galasında devam ediyoruz şu an. Başrollerden sevgili Latif Bey yanımızda. Diğer taraftan çok değerli bir müzisyen sevgili Murat Evgin yanımızda. Ben önce senden alayım yorumları.
Şimdi benim tabii demin de onu diyorum arkadaşlarıma, objektif olmam çok zor çünkü hem kamera önünde hem kamera arkasında post prodüksiyonda yapımda çok sevdiğim arkadaşlarımın filmi. Hatta yapımdan sonra yani post prodüksiyon aşamasında bazı şeylerini izlemiştim filmin ve o zamandan fikir çok ilginç gelmişti. Yani işte yaratıklar, alienlar falan var ama tarihi bir film, bir dönem filmi. Ben çok iyi kotarılmış olarak buldum ekranda. Çünkü hakikaten Türkiye'de türünün ilk örneği ve başarılması zor bir işi çok iyi kotarmışlar. Ustamız gibi zaten mükemmel oyunculuklar vardı. Dolayısıyla mutlaka desteklenmesi gereken bir film. Hele şu dönemde, Türkiye'nin bu döneminde.
Devamı gelir mi peki sence?
Ben devamının geleceğinin sinyalini aldım son sahneden zaten.
Bana da öyle geldi.
Bir devam filmi olacaktır mutlaka.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Neler yaşadınız bu film çekilirken?
Yani filmde neler yaşandım derken
Çünkü en duygusal sahneler sizin sahnelerdi çünkü.
evet, yani ben orada o elbiseyi giydiğimde topraklara bastığımda o tüm şehitleri hissettim. Ve onların sorumluluğu omuzlarımdaydı ki omuzlarımda da olmaması mümkün değildi yani. O duygu her bastığımda sanki bir şehit kanına basar gibi titredim basarken. Tabii ki bir baba, bir komutan askerleriyle birlikte gönderdiği evladını bile vatan sağ olsun diyor. Çektiğim hiçbir şey yok. Övündüğüm şeyler olabilir. İyi ki bir topraklarda böyle bir şey kalmış ki biz de bunları eğer ki canlandırabildiysem, eğer ki hissettibildiysem ne mutlu bana.
Türkiye'de ilk kez gerçekleşen bir bilim kurgu filmi ve bunda da siz başrollerden birisiniz. Yani bu nasıl bir duygu?
Yani
Bilim kurgu çekmek hoşunuza gitti mi daha doğrusu öyle sorayım.
çok hoşuma gitti. Yani bunu hakikaten yani oyuncular için başka bir performans dalı da olmuş oldu. Buradaki oynayan arkadaşlarımız da kolay değil yani bunları O mesela uzaylılarla veya yaratıklarla, onlarla birlikte böyle harmanlaşabilmenin bir başka bir faktörü var. Ama tabii Türkiye'de yani tehlikeli bölge Türk sinemasında ilk kez bir bilim kurgu, Türk Kurtuluş Savaşı'nın atmosferini buluşturan bir nokta bence Ramazan Ekmekçi tebrik ediyorum. Şöyle ki tebrik ediyorum.
Güzel bir işe imza atılmış.
Bir kahraman, yani yapılmamış olanı yapabilmek, düşünmemiş olanı düşünebilmek. Ben bu filmde oynadığım için gurur duyuyorum ve yeni yapılacaklara da bence pencere ve yelpaze açtığını düşünüyorum bu yapımı. Ayrıca Serkan Semiz'i de hem bu 3D ve animasyonlarında yüreklice de bu filme yapımcı olması için de her ikisini de Ramazan Ekmekçi'yi de Serkan Semiz'i de tebrik ediyorum.
Peki müzikte bir değişim olmaya başladı değil mi? Sinema sektöründe ve dizi sektöründe.
Ya tabii şimdi dizilerin bütçeleri arttıkça, filmlerin bütçeleri arttıkça, yani dizi müziği bütçe işidir. Çünkü besteci de aldığı parayı canlı orkestraya verir, işte canlı enstrümanlara verir daha doğrusu. Yani bir filmin bütçesi ne kadar büyükse, müzik bütçesi ne kadar büyükse ortaya çıkacak müziğin kalitesi de o kadar büyük olur. Ve şimdi tabii Türk dizileri birçok ülkede, bütün Latin Amerika ülkelerinde, artı Endonezya, Malezya ya da işte Doğu Avrupa ülkelerinde beğeniliyor, seviliyor. İşte Latin Amerika'da 4-5 yaşında çocuklar bizim dizilerdeki şarkılarımızı Türkçe ezberleyip söylüyorlar. Ben bazen paylaşıyorum Instagram'da. Yani büyük bir söz sahibiyiz artık dünyada yapımlarımızla ve müziklerimizle.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Bir şeyim daha var. Bu filmde bir mutlu olduğum bir mesele de oğlumla birlikte oynamam. Gerçek oğlumla.
Öyle mi? Aa, gerçek olmuş.
Tabii. Teğmenimle oynamıştı. Beraber oynamanın mutluluğu da olmuş oldu.
Tabii bambaşka bir şey oldu.
Aa, gerçekten tebrik ediyorum.
Yani beraber baba oğul bir projede beraber olduk.
Evet.
Onun mutluluğu da farklı ki hele böyle bir farklı bir projede Türkiye'nin böyle projeleri daha çok görmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Daha çok gerekiyor, daha çok lazım.
Tebrik ediyoruz gerçekten. Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Emredin kumandanım. Bütün birliği toparla. Ne kadar el bombası, mitralyöz, sahra topları, ne varsa. Düşman gitti kumandanım. Henüz gitmedi.
Yerde kalan kanımızı almaya gidiyoruz.
Sevgili konuklar, Tehlikeli Bölge'nin filminin galasında şu an röportajlara devam ediyoruz ve yanımda çok sevdiğim bir dostum, önemli bir isim, sinema yazarı, eleştirmen, basın mensubu, çok önemli işlere imza atan sevgili Haluk Yalçınkaya var. Sevgili Haluk'cum, filmle hakkındaki görüşlerini alabilir miyim? Nasıl buldun filmi?
Şöyle bir şey var. Tehlikeli Bölge Serkan Semiz'in yaptığı ve yönetmen Ramazan Ekmekçi'nin büyük çaba sarf ettiği bir film. Türk sineması açısından yeni bir şey. Çünkü VFX ve dijital filmlerde genelde ya VFX fazla kullanılıyor ya da yapay zeka fazla kullanılıyor. Bu filmde tam dozunda olmuş. Bence Türk sineması için yeni bir başarıya imza atıyor. Böyle filmlerin çoğalması ve CGI'nin, VFX'in yerinde kullanılması çok önemli. İnşallah böyle filmler çoğalır.
Bu belki de sektöre şu an ilk yapılan projelerden biri galiba, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Geçenlerde bir VFX, CGI bir film seyretmiştim. Fazla konulmuştu. Bu film tam dozunda olmuş. Türk sineması için yararlı olacağına inanıyorum.
Peki sen yurt dışında da birçok ülkede, işte Bulgaristan'da, Cannes Film Festivali'nde, birçok film festivalinde de oluyorsun.
Evet. Evet.
Türkiye'deki son çıkan filmleri gerek dijitallerde olsun, gerek sinemalarda olsun, Türk filmlerini nasıl değerlendiriyorsun bu anlamda?
Şöyle, Türk sineması drama yoğunluğu bir çalışma yapıyor. Genelde dramalar var. Bu filmde biraz drama içerikli, bu bir Kurtuluş Savaşı hikayesi. Drama içerikli. Türk sineması gelişiyor. Sektörün içinde kendi savaşı dünyaya yenilik katıyor. Bu yüzden Hollywood'da yarışıyor diyebilirim Türk sineması.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Fortuna TV ekranlarında genç yetenekleri tanıtmaya da devam ediyoruz bu arada. Bugün yanımızda çok değerli bir isim. Biz onu çok önemli bir yarışmadan, Yıldız Tilbe ekibinden tanıyoruz ama önce seni bir tanıyalım. Şahin Cevizli kimdir? Önce buradan başlayalım. Seni tanıyarak başlayalım.
Merhabalar. Burada olduğum için öncelikle çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Sevgili Kıvanç Terzioğlu ile tanışmaktan dolayı çok onur duyuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben Edirneliyim. Edirne'de yaşıyorum. Uzun senelerden beri müzikle uğraşıyorum. Çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli öyle diyebilirim. Şimdi bir single çalışmasıyla piyasaya bir pardon siz kimsiniz <laughs> dedim.
Pardon, siz kimsiniz? Nasıl doğdu?
Aynen. Ya nasıl doğdu? Sevgili Bülent Yetiş Söz yazarı, besteci, yorumcu, sevgili değerli abim.
Ona da buradan selam olsun.
Selamlar, sevgiler sevgili Bülent Yetiş'e. Onun şarkısını okumak kısmet oldu bana. İlk dinlediğim anda direkt yükseldim şarkıya. Bu şarkı benim olmalı dedim. Ben söylemeliyim. Akabinde stüdyolara girdik. İşte klipler çekildi. Sonrasında buralara işte sizlerle birlikte tanışma fırsatı.
Ne kadar bir süreçte çıktı bu peki?
Yaklaşık bir 4 ay sürdü. 4 ay sonunda da kliplendirdik.
Peki Yıldız Tilbe'nin grubunda olmak nasıl bir duyguydu? Yıldız'ı biraz senden dinleyelim. Nasıldı o günler, o anlar?
Yani yarışma zaten başlı başına çok büyük bir heyecandı. Kalbimin direkt ses tellerimde attığı bir andı. Öyle diyebilirim. Yıldız Tilbe zaten deli dolu, farklı bir insan. Çok doğal bir insan. Onunla da çalışmak ekstra bana bir onur, gurur verir tabii ki. Sonrasında tabii Murat Boz'la çalıştım. Ekipte transfer oldum filan. Çeyrek finale kadar ilerledik.
Sonra?
Sonrasında pardon siz kimsiniz dedik. <laughs> Sıfır bir şarkıyla.
Peki orada en böyle keyif alarak söylediğin, kendini rahat hissettiğin, heyecanlanmadan, tabii heyecanlanmamak mümkün değil ama heyecanlanmadan o an sahnede en rahat hissederek söylediğin şarkı neydi hatırlıyor musun?
Aslında bütün şarkılara çok heyecanlandım ama Yan Benimle de Sıla Yan Benimle söylemiştim. Orada bir tık daha böyle heyecanımı kontrol edebildim.
Demişken o zaman burada Fortuna TV ekranlarında da Kıvanç'la Keyif programında o zaman böyle bir kuple bize burada mırıldanır mısın?
Tabii ki Yan Benimle.
Evet.
Tabii. <laughs> Sesimiz zaten hemen Asterisk kahvesi diyormuşum. Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan yan, yan benimle, uzun yola gider gibi. Bakma öyle yüzüme, aman cancağızım etme. Böyle bir durum.
Vallahi muhteşem, bu şarkıyla birinci olmayıp da hangi şarkıyla birinci olacağım? Vallahi tebrik ediyorum. Bu arada Pardon Siz Kimsiniz de tabii ki birazdan onun klibini de yayınlayacağız ama ondan da böyle çok kısa alabilir miyim senden?
Bu arada tabii ki tabii ki. Bu arada kısa bir düzeltme şey yapacağım.
Canlı canlı.
Ben çeyrek final yaptım. Orada birinci olamadım tabii ki. Çeyrek finalden sonra ha gönülleri <laughs> birincisi olmuş olabilir.
Ama gönüllerin birincisi olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Pardon siz kimsinizden de nakarat hemen. Küçük.
Evet.
Ha şey heyecanlandım şu anda, bir o yarışmaya gittim bir an, bir de burada.
Yok, seyircilerimiz bizi anlar, sen merak etme.
Evet.
Onlar hoşgörülüdür o konuda.
Evet. Hazır mıyız <laughs> diyormuşum.
Benden uzak ol, beni tanıma. Burada bitsin sevgimiz. Günü gelince soracağım. Pardon siz kimsiniz? Diye.
Valla yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten muhteşem. Peki bundan sonra yapmayı istediğin, kendine hedef koyduğun yer neresi? Ne yapmayı düşünüyorsun bundan sonra?
Devam edecek tabii ki. 3-4 ayda bir yeni single. O artık moda girdim. Çünkü artık bir şeyler yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Müzik yolunda devam ediyorum hayatıma ve yaşadım.
Şu an zaten bu son yaptığın şarkı zaten daha şu an emekleme safhasında.
Tabii.
Daha yeni çıkmış ama hemen ikinci, üçüncü şarkı çalışmalarına başlamak gerekiyor ki piyasada ayakta kalabilmek adına.
Evet, emekleme safhası. Evet. Hız kesmeden. Evet, kesinlikle.
Çünkü artık dönem o devir.
Aynen öyle. O yüzden de süreklilik olacak. Yeni yeni çalışmalar sürekli olacak hayatımda. Yaşadığım sürece, nefes aldığım sürece, Allah izin verdiği sürece şarkı söylemeye devam edeceğim.
Peki sahne çalışmaların devam ediyor galiba.
Edirne'de evet, çeşitli mekanlarda sahne almaktayım şu anda.
Peki İstanbul ya da daha büyük yerlerde seni ne zaman göreceğiz? Ne zaman görebileceğiz? Var mı böyle bir çalışmalar, böyle bir adım, böyle bir hareketlilik var mı şu an?
Yani şöyle çok istiyorum tabii ki. Onun için ekstra bir çalışma yürütüyorum şu anda. İstanbul'da birkaç farklı mekanlarda İstanbul, hatta sadece İstanbul olsun istemiyorum. Hani İzmir'de olayım, ne bileyim. Türkiye'nin her yerinde sahne alayım istiyorum açıkçası.
Valla biz sana başarılar diliyoruz. Her zaman yanındayız. Çünkü çok değerli bir isim sevgili Bülent Yetiş'le yola çıkmışsın. Onun sana uğurlu geleceğine inanıyorum. Bunu da biliyorum çünkü uğurludur sevgili Bülent. Bugüne kadar birçok sanatçıya öyle şarkılar verdi ki o şarkıların hepsi gerçekten hit oldu. Hatta bir tanesi sevgili süperstarımız Ajda Pekkan'a verilen şarkı 59 ülkede dinlendi. 59 ülkeye de çevrildi şarkı. O yüzden ben onun uğruna çok inanıyorum. İnşallah senin ilk girişinde sevgili Bülent Yetiş'le olmuş. Bundan sonraki çalışmalarda da inşallah güzel işlere imza atarsın. Sevgili yine Bülent'in şarkıları yine senin repertuarında olur. Sana başarılar diliyoruz bundan sonraki hayatında. İnşallah hedeflediğin o noktaya, o güzel noktaya ulaşırsın ve ilk yaptığımız bu röportajı da, ilk bu programı da unutmazsın.
İnşallah. Çok memnun oldum sizinle tanıştığım için ekstra olarak. Sizin gibi kıymetli bir insanla da tanıştığım için. Onur ve şeref duydum. Burada olduğum için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Sevgiler, selamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Pardon, siz kimsiniz?
Evet Vilma, şu anda World Food Fuarı'nda 10 reyonunda seni gördük.
Evet, gerçekten şu anda World Food'da olmak beni inanılmaz mutlu ediyor.
Sevgili Vilma, 9 aylık hamilesin, her zaman fit ve güzelsin. Bunu neye borçlusun, nasıl besleniyorsun, neler yiyip içiyorsun? Bize biraz günlük hayatta Vilma'yı anlatır mısın?
Çok teşekkür ederim. Ben de her zaman her şeyden az az yerim. Yani renkli yemesi lazım. Hiçbir şeyden kesmeyeceksin. Yani ekmek de yiyorum, et de yiyorum, tatlı da yiyorum. Ama tabii ki dozajında. Önemli olan yani su bile seni zehirleyebilir. Eğer sen fazla su içersen zararlı hale gelebilir.
Peki hamilelik nasıl gidiyor? Günler az kaldı sanırım.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten çok az kaldı. Şu anda hamileliğin son günlerdeyim. Benim için çok güzel aslında, tadını çıkartıyorum. Çünkü büyük ihtimalle benim için son hamilelik. 4. çocuk bekliyorum. Çocukları çok seviyorum. Çok isterim ki 10 tane olsun. Ama her zaman hayal ettiğim gibi 4 tane. İnşallah kavuşacağız sağlıklı bir şekilde. Yine de tabii ki çalışıyorum çünkü çalışmak da bana enerji veriyor. Bir de güzel bir çevre olunca sen tabii ki onların projesinde dahil olursan daha da mutlu oluyorsun. Onun için buraya geldim.
Son işin galiba. Buradan Kanada'ya gidiyoruz.
Evet. Evet, şu anda bu doğumdan önceki son işim diyeyim şu anda.
Kıvançla Keyif Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, prömiyer gösterimler, eleştiriler ve röportajlar yalnızca Fortuna TV'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç.